Merhaba arkadaşlar, ben M M O rehberim nokta net'ten Burak. Bugün sizlere Kabod Online Open Beta açılışını sunacağım. Oyun yaklaşık bir saat önce açılışa sunuldu. Biz de hemen bekletmeden girişimizi yapalım. Ve girişimizi yaptık. Şu an için elimde iki karakter bulunmakta. Ben sizler için hemen birini silip yeni bir karakter oluşturmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şövalye, büyücü ve düzenbaz olmak üzere üç tane sınıfımız bulunmakta. Her birinde erkek bayan seçimi yapabiliyoruz. Maalesef karakter kustomizasyonumuz oldukça vasat. Sadece üç çeşit saç ve yüz ayarlayabiliyoruz. Hemen başlayalım. Burada başlangıç statlarımızı da görebiliriz. Karakterimizi oluşturamadık. Şimdi oluşturduk. Ben şövalye sınıfıyla başlıyorum. Oyunu GameTürk, GameTürk adresinden indirebilirsiniz. Aynı zamanda kayıtlı olabilirsiniz. Gerekli bilgi ve haberler için sitemizi takip edebilirsiniz. Oyun yeni açılmasına rağmen sunucular oldukça yoğun. Hatta bir ara girmeyi, girmeyi denediğimde sunucuya erişememiştim. Bakalım. Grafikler gerçekçi yapılmaya çalışılsa da, e, çok tatmin edici denilemez. Ama atların görünüşü hoşuma gitti. Oyunda W A S D tuşlarını kullanabiliyoruz. Sağ tuşta kameramızı döndürebiliyoruz. Kamera hassasiyeti güzel. Yine point click, yani tıklayarak gidebiliyoruz. Hemen ilk görevimizi alalım. Köylülerle tanışmak. Kabul edelim. Maalesef bu oyun klasik oyunlarda olduğu gibi git üç deri topla, beş hayvan kes gibi, e, git gel görevleriyle level atlanmakta. Yapabilecek bir şeyimiz yok. İlk görevimizi bakalım neymiş. Köylülerle tanışmak. Genel, genel olarak ilk görevler bize silah veya kıyafet ihtiyacımızı karşılıyor. Ben görevleri yapmayacağım. Üzgünüm. Fazla git gel görevlerinin meraklısı değilim. Ama mağazaya bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi, eee, bir beş on level arasındaki üç tane silah bu mağazada, mağazada satılmakta. Buradan alabilirsiniz. Ve bu arada gördüğünüz gibi üç tane çantamız var. dörde beş olmak üzere toplamda.
Ve devam edelim. Başka ne var? Zırh satıcımız bulunmakta. Ve genel satıcı. Sanıyorum iksirler burada satılıyor. Evet. Karakter penceremize bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ismimiz yazmakta, sınıfımız, level'ımız, canımız ve e, az sonra anlatacağım onur puanı yazmakta. Klasik bir e, karakter ekranı görmekteyiz. Oldukça sade. Güzel. Çantamız, skill penceremiz. Gördüğünüz gibi üç tane skillimiz bulunmakta. Normal saldırı, çalma ve yağma olmak üzere. Gördüğünüz gibi bir tane çalma skillimiz bulunmakta. Bu çalma skilli ile e, ileride iyi ya da kötü olma durumunda eğer kötü olursak Open World P V P gibi düşünebilirsiniz. Eğer birini öldürürsek bu çalma skilli ile karşımızdakinden e, item alabiliyoruz. Ancak item aldığımız zaman tabii ki ismimiz kırmızıya dönüyor. Onur puanımız düşüyor. Tabii ki bunun yanında başka dezavantajlar da bulunmakta. Şehir dizaynı oldukça basit yapılmış, fazla karışık değil. Güzel diyebilirim. Hiç şehirden çıkalım. Biraz yaratık keselim. Oyunun arayüzü de fazla yer kaplamamakta, güzel. Çoğu oyunlarda gereksiz yere yer kaplayan interface'ler de bulunmakta. Maalesef kendimize ait bu arayüz hakkında pek olumlu bir şey söyleyemeyeceğim çünkü yazılar oldukça küçük. Rakamları okuyamıyorum. Ayrıca avatar resmimiz bile yok. Olsun. Haritamızda ise bir tane mail tuşumuz bulunmakta. Buradan mesaj gönderip alabiliriz sanırım. Ve haritayı küçültüp büyütme tuşumuz var. Hepsi bu kadar. Evet. Aç yabani domuz. Atak yapalım. Ataklarımız oldukça hızlı. Hoşuma gitti diyebilirim. Çünkü çoğu oyunda ataklar oldukça yavaş ve biraz can sıkabiliyor. Bana göre ataklar biraz hızlı ve canlı olmalı. Monotonluktan kurtarmalı kendini. Oyunda zıplama tuşu da mevcut ama <laughs> zıplama oldukça komik. Bakalım şöyle. Harita güzel hazırlanmış diyebilirim çünkü görüş mesafesi yeterli. Buradan bile karşı dağı görebiliyorum. Ee, onun haricinde çok detaya inilmemiş haritada.
Evet, level atladım. İlerleyelim bakalım neler var. Burada biraz fantastik bir kaya görüyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Karşıda bir kamp var. Evet, kırmızı isimli yaratıklar sizlere direkt saldırıyor. Onlardan eğer level'ınız düşükse kaçmanız gerekebilir. Şimdiden uyaralım. Suyu gerçekçi yapmaya çalışmışlar ama kesinlikle gerçekçi değil. Yorum yapmak istemiyorum. Evet, ilerleyelim. Haylaz Rakun level yedi. Atak yapalım bakalım. Kendi level'ımdan yüksek bir yaratığa zorlanmadan atak yapabiliyorum. Güzel. Çoğu, çoğu oyunda çünkü e, kendimizden iki üç level düşük yaratıklarda kasmak zorunda kalıyoruz. Oyunda gösterebileceğim ya da anlatabileceğim çok fazla bir detay yok çünkü oyun e, oldukça sade yapılmış. Oyun genel olarak P V P ağırlıklı, level'ımızı kastıktan sonra belli bir levelden sonra P V P odaklı, iyi ya da kötü ol-, olup olmayacağımızı seçip, e, birbirimizle savaşıyoruz. Open World P V P'ye sahip. Bu arada haritamızı göstermeyi unuttum. Haritamız oldukça sade düzenlenmiş. Yeterince detaylı. Haritası için güzel. Kesinlikle kötü bir yorum yapmayacağım. Sanırım ikinci haritaya geçiş yerindeyim. Evet. İkinci haritadayım. Bu oyunu P V P oyuncuları için kesinlikle tavsiye edebilirim. Arayacaklarını bulacaklarına eminim. Aradıklarını bulacaklarına eminim. Ancak grafiklerden çok üstün bir şey beklemelerini tavsiye etmiyorum. Ayrıca büyücülerin büyü sesleri oldukça rahatsız edici. Hiç hoşlanmadım. Bitkiler çok kötü görünüyor.
Evet. Oyunda gösterebileceğim çok fazla bir şey yok kesinlikle. Tekrar hatırlatalım. Oyunu GameTürk adresinden indirebilirsiniz. Gerekli bilgileri sitemizden takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.